Evet değerli arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Bir önceki dersimizde ışıkta kırınım, su dalgalarında girişim deneyinden bahsetmiştik. Şimdiki dersimizde çift yarıkta girişim dersinden bahsederek konuya giriş yapacağız. Değerli arkadaşlar, ışıkla ilgili birçok teori ortaya atılmıştır. Bu teorilerden bir tanesi tanecik teorisidir. Tanecik teorisi Newton tarafından ortaya atılmış olup Newton ışığın ışık kaynağından çıkan sonsuz tanecikten oluştuğunu ve bu taneciklerin saydam ortamlarda çok büyük hızlarla doğrular boyunca yayıldığını ifade etmiştir. Newton'un yaptığı bu çalışmalar incelendiğinde fotoelektrik olay, Compton saçılması, aydınlanma, yayılma, yansıma, kırılma, soğurulma, ışık basıncı gibi olayların ışığın tanecik teorisiyle açıklandığı ifade edilmiştir. Işığın dalga teorisini incelediğimizde Huygens, ışık kaynağı olan cisimlerin atomları frekansları yüksek olan titreşimler oluşturur ve bu titreşimlerin saydam ortamlarda dalgalar halinde yayıldığını ifade etmiştir. Huygens'in yaptığı açıklamaya bakıldığında çift yarık deneyi, ışıkta girişim, polarizasyon, kırınım gibi olayların ışığın dalga modeliyle açıklandığı ifade edilmiştir. De Broglie ise elektromanyetik teoriyi ortaya atarak ışığın tanecik ve dalga teorisini birleştirmiş ve bunların sonucunu şu şekilde yorumlamıştır. Işık dalgalar halinde yayılan taneciklerden oluşur ve yüksek frekansta tanecik, düşük frekansta dalga özelliği gösterir diye ifade etmiştir. Değerli arkadaşlar, şimdi biz çift yarık yani Young deneyinden bahsedeceğiz. Bunu ifade etmeden önce bir geçmişe dönük açıklama yapacak olursak, biz su dalgalarında girişim deneyinden bahsetmiştik. Ne yapmıştık? Su dalgalarını aynı fazla meydana getirip birbiri içerisine geçirerek katarlar ve düğüm çizgileri adını verdiğimiz girişim noktalarından bahsetmiştik. Young'ın yapmış olduğu çift yarık deneyi de birazcık buna benziyor. Bir fant, burada görüldüğü üzere fant metal bir levha arkadaşlar. Metal bir levhaya ayrı ayrı iki delik açıyor ve ışık kaynağını metal levhaya tutarak perdenin arka tarafında desenler meydana getiriyor. İki tane yarığımız var. Bu yarığa ışık kaynağını tutup yarıkların arasından geçirdiğinde fantın arka tarafında bulunan perdenin bölgesinde aydınlık ve karanlık saçak adını verdiğimiz durumların oluştuğunu görüyor. Aydınlık saçak ve karanlık saçak aslında su dalgalarındaki girişim deseninde gördüğümüz katar ve düğüm çizgilerinin yeni ismi olarak karşımıza çıkacak.
Değerli arkadaşlar, Young yapmış olduğu deneyde fantın arka tarafındaki perdede bir aydınlık bir karanlık, bir aydınlık bir karanlık olacak şekilde arka arkaya dizilen silsile halinde bir saçak aralığı görmüştür. Bu saçakları incelediğimizde ortada her zaman merkezi aydınlık saçak, tıpkı su dalgalarındaki girişim deneyinde gerçekleştirdiğimiz merkez katar çizgisiyle aynı ifadeyi. Sadece ne yapıyor? Merkezi aydınlık saçak diyor. Bunu da nasıl gerçekleştiriyor? Önüne bir havuz doldurduğunda su dolu havuzu üstten ışık tutarak karanlık bir ortamda ışığın dalgalarının zeminde nasıl ilerlediğini inceleyerek ispatlıyor. Değerli arkadaşlar, aydınlık saçak, karanlık saçak ve bu saçakların arasındaki saçak aralığı dediğimiz ifadeden bahsedeceğiz. Bir ışık kaynağımız var. Bu kaynağın ön tarafında bir fant dediğimiz metal levha var. Metal levhada görüldüğü üzere iki tane yarık var. Bu yarıkların arasındaki mesafeye D diyoruz. Fantla perde arasındaki uzaklığa L diyoruz. Burada ifade edebiliriz biz bunu. L dediğimiz fant perde arasındaki uzaklık, lambda dediğimiz kullanılan ışığın dalga boyu, D dediğimiz yarıkların ortaları arasındaki, şu orta noktalar arasındaki uzaklık. N dediğimiz fantla perdenin arasındaki ortamın kırıcılık indisi. Burada hava mı var, su mu var, cam mı var? Bu duruma göre sonuç değişkenlik gösterecek değerli arkadaşlar. Şimdi biz aydınlık ve karanlık saçaklar oluşturduğumuzda bu aydınlık saçaklar ve karanlık saçakların arasında belli bir düzen var. Ardışık iki karanlık saçak ya da ardışık iki aydınlık saçak arasındaki uzaklığa biz saçak aralığı, diğer adıyla saçak genişliği diyoruz. Bunu biz delta x ile ifade ediyoruz. Görüldüğü üzere dikkat edilirse burada mesela 3. karanlık saçak ve 2. karanlık saçak, ardışık iki tane karanlık saçağımız var. Bunların arasındaki uzaklığa biz delta x diyoruz. Keza ikinci aydınlık saçakla birinci aydınlık saçak arasındaki yine ardışık iki tane aydınlık saçağımız var. Bu aydınlık saçakların arasındaki uzaklığa da biz yine delta x diyoruz. Aydınlık saçakları kırmızı, karanlık saçakları ise siyah çizgilerle ifade ettik değerli arkadaşlar. Biz burada saçak genişliği dediğimiz, diğer adıyla saçak aralığı dediğimiz delta x ifadesinin bir formülünü yorumlayacağız. Delta x eşittir L çarpı lambda bölü D çarpı N. Bunu lama bölü dana diye de kodlayabiliriz değerli arkadaşlar. Lama bölü dana. Burada L dediğimiz fant perde arası uzaklık, lambda dediğimiz kullandığımız ışığın dalga boyu, yani ışığın rengi, D dediğimiz yarıkların arasındaki mesafe, N dediğimiz fantla perde arasındaki ortamın kırıcılık indisi. Şimdi biz bu delta x'in yorumunu yapacak olursak değerli arkadaşlar.
Hemen buraya formülümüzü ifade edelim. Tekrar yazalım. Ne dedik? Delta x eşittir L çarpı lambda bölü D çarpı N. Saçak aralığı saçak sayısı ile ters orantılıdır. Arkadaşlar saçak aralığı dediğimiz az önce ifade ettiğimiz ardışık iki aydınlık ya da ardışık iki karanlık saçak arasındaki mesafe. Saçak sayısı dediğimiz şey ne? Oluşan saçaklar, aydınlık saçak, karanlık saçaklarının tamamı. Bu saçakların aralığıyla saçak sayısı ters orantılı. Biz saçak aralığını arttırdığımız zaman saçak sayısı azalacak. Saçak aralığını azalttığımız zaman da saçak sayısı artacak. Saçak aralığı delta x kullandığımız ışığın dalga boyu ile doğru orantılıdır. Şimdi biz buradaki denklemde lambdayı arttırırsak sonuç artacağı için delta x dediğimiz saçak aralığı da ne yapacak? Artacak. Saçak aralığı fant perde arası uzaklık. Fant perde arası uzaklık dediğimiz şey L ile gösteriliyordu değerli arkadaşlar. Bununla nasıl bir ilişki içerisinde? Doğru orantılı. Ben yine saçak aralığını arttırmak için fant perde arasındaki uzaklığı arttırabilirim. Ya da saçak aralığını azaltmak için fant perde arasındaki uzaklığı azaltabilirim. Saçak aralığı yarıkların orta noktaları arasındaki uzaklık yani D dediğimiz ifade ile de ters orantılıdır. O zaman biz buradaki formülde tekrar D değerini arttırırsak delta x azalır. D değerini azaltırsak delta x değeri artar. Saçak aralığı fant perde arası ortamın kırıcılık indisi yani N ile ters orantılıdır. Biz eğer fantla perde arasındaki ortam havayla doluyken buraya su eklemeye başlarsak N dediğimiz ortamın kırıcılık indisi artacaktır değerli arkadaşlar. Ortamın kırıcılık indisinin artması işlemin küçüleceği anlamına gelir ve delta x dediğimiz saçak aralığı azalır. Değerli arkadaşlar biz kaynağı fanta yaklaştırıp uzaklaştırırsak ne olur? Şimdi bundan da bahsedelim. Kaynak eğer fant dediğimiz o metal levhaya yaklaştırılırsa saçak aralığı ne yapmaz? Etkilenmez. Bunun sebebi ne? Tekrar ifade edeceğiz. Delta x eşittir L çarpı lambda bölü D çarpı N ile ifade ediliyordu. Saçak aralığını bunların dışındaki hiçbir durum ne yapmayacak? Etkilemeyecek. Peki biz kaynağı fanta yaklaştırırsak ne olur değerli arkadaşlar? Kaynak fanta yaklaştırılırsa kaynağın oluşturmuş olduğu aydınlanma şiddeti artacak. Yani yüzeyde oluşan saçakların parlaklığı artacak. O zaman hemen bunu belirtelim. Kaynak fanta yaklaştırılırsa ne olacak? Aydınlanma artar. Peki bunun sebebi ne değerli arkadaşlar? Aydınlanmayı biz E ile ifade etmiştik. E eşittir I bölü D kare ile gösteriyorduk. E dediğimiz aydınlanma şiddeti, I dediğimiz kullanılan kaynağın ışık şiddeti, D dediğimiz kaynakla yüzey arasındaki uzaklık. Şimdi biz fantı perdeye doğru ya da özür dilerim, kaynağı fanta doğru ya da perdeye doğru yaklaştırırsak D dediğimiz mesafemiz ne yapacak? Azalacak. D dediğimiz mesafe azalırsa D karenin değeri de küçüleceği için buradaki sonuç büyüyecek. Yorum olarak sonucu biz şu şekilde ifade edeceğiz. Kaynak fanta yaklaşırsa aydınlanma şiddeti yani saçakların parlaklığı artar. Kaynak fanttan uzaklaştırılırsa aydınlanma şiddeti azalır. Değerli arkadaşlar, kaynağı biz aşağı ya da yukarı yönde hareket ettirirsek ne olur? Kaynak yukarı hareket ederse merkezi saçak aşağı yönde kayar. Bakın burada kaynağın hareketiyle saçakların hareketi ters orantılı. Tekrar ifade edelim. Kaynak yukarı hareket ederse merkezi saçak aşağı yönde kayar. Aşağı yönde kaymasının sebebi ne? Işık fant arasına yukarı doğru hareket ettirildiğinde kaynak, ışık şu bölgeden ve şu bölgeden geçerken bir miktar gecikmeye uğrayacak değerli arkadaşlar. Bu gecikmeye biz faz farkı diyoruz. Faz farkının oluşması saçak aralığını ya da saçak sayısını ne yapmayacak? Etkilemeyecek. Neden etkilemeyecek? Çünkü biz saçak aralığını yani delta x dediğimiz saçak genişliğini L çarpı lambda bölü D çarpı N ile ifade etmiştik. Burada kaynağın yukarı ya da aşağı doğru hareket etmesi, fant perde arasındaki uzaklığı ya da kullandığımız ışığın dalga boyunu ya da yarıkların arasındaki genişliği veya fant perde arasındaki ortamın kırıcılık indisini ne yapmıyor? Etkilemiyor. Bundan dolayı kaynağın yukarı ya da aşağı yönde hareket etmesi saçak aralığını ne yapmayacak? Değiştirmeyecek. Yarıklardan birinin önüne saydam bir engel konulursa. Şimdi tekrar hatırlayalım. Burada bir fantımız vardı. Burada bir perdemiz vardı. Burada da bir ışık kaynağımız vardı. Biz bu ışık kaynağından çıkan ışınlardan dolayı fantlardan bir tanesinin önüne bir engel koyarsak. Şimdi ışık kaynağından çıkan ışınlar bu taraftan kolaylıkla geçti. Bu tarafa geldiğinde ise burada bir engelimiz varsa, yalnız engelimizin ne olması lazım? Saydam. Neden saydam? Çünkü saydam olmayan parçalardan, opak parçalardan ışık ne yapamaz? Karşı tarafa geçemez. Burada cam konulduğunda ortamın kırıcılık indisi büyüyeceği için buradaki ışık kırılmaya uğrayacak ve kırılma boyunca Işığın hızı bir miktar azalacak. Işık hızı azaldığından dolayı bir gecikme, biz faz farkı diyoruz biz buna. Bir faz farkı meydana gelecek. Faz farkının meydana gelmesi engelin yönünde kayma olduğunu ifade edecek. O zaman tekrar toparlayalım. Yarıklardan birinin önüne saydam engel, yani cam gibi bir şey konulursa merkezi saçak engel yönünde kayar. Faz farkı oluşur. Yine saçak aralığı ne yapmayacak değerli arkadaşlar? Değişmeyecek. Biz yarık düzlemini çevirirsek, normal şartlarda düz olan fantımızı hafif bir açı yapacak şekilde saat yönünde döndürürsek, bir alfa açısı yapacak şekilde tararsak, D dediğimiz yarıklar arasındaki şu mesafeydi değerli arkadaşlar. Bir açı değeri oluşacağı için D değerimiz yeni ifadesiyle D çarpı kosinüs alfa değerini alır. Değerli arkadaşlar, kosinüs değeri büyüdükçe sonuç ne yapıyordu? Küçülüyordu. Çünkü kosinüs 0, 1'di. Açı değeri artacağından D dediğimiz yarık genişliği ne yapacak? Küçülecek. Yarık genişliği küçülürse ne olur? Tekrar hatırlayalım. Delta x eşittir L çarpı lambda bölü D çarpı N ile ifade ediliyordu. D dediğimiz fant perde arasındaki engellerin uzaklıklarıydı. D değerinin küçülmesi sonucun ne yapacağı anlamına gelir? Büyüyeceği anlamına gelir. O zaman biz engelin olduğu taraftaki fantı hafif bir şekilde çevirirsek bu çevirmenin sonucunda delta x dediğimiz saçak aralığı ne yapacak? Artacak. Saçak aralığı artarsa saçak sayısı azalır. Bunu da tekrar hatırlatmış olalım. Evet değerli arkadaşlar, şimdi yol farkından bahsedeceğiz. Yol farkı bir önceki dersimizde dalgalar için, su dalgaları için ifade edilmişti. Hatırlayalım, su dalgalarında ne demiştik? Seçtiğimiz bir nokta vardı. Noktanın birinci ve ikinci kaynağı olan uzaklıklarını alıyorduk. Ne yapıyorduk? Bir x noktası belirliyorduk. İki tane kaynağımız vardı. Ve bu kaynaklara olan mesafeleri alıyorduk ve bunların birbirinden farkını alıyorduk. Biz buna yol farkı diyorduk. Aynı durum ışık dalgaları için de geçerli arkadaşlar. Kaynağın üst yarık ve alt yarıktan ışıklarını göndereceğiz. Bir P noktası belirleyeceğiz. Bu P noktasının kaynağın üst yarığın ve alt yarığın olduğu noktalara uzaklıklarını belirleyeceğiz. L1 dediğimiz kaynağın P noktasına olan uzaklığı. L2 dediğimiz yine kaynağın P noktasına olan uzaklığı olarak karşımıza çıkacak. Biz bu uzaklıkların farkına yol farkı diyeceğiz. Tekrar ifade edelim.
Kaynağımızdan çıkan ışıkların perde üzerinde oluşturduğu bir P noktasını seçiyoruz. Bu P noktasına olan uzaklıkları alıyoruz. L1 kaynağın P noktasına uzaklığı, L2 yine kaynağın P noktasına olan uzaklığı. Bu uzaklıkların farkına biz yol farkı diyoruz değerli arkadaşlar. Tıpkı su dalgalarındaki girişim deseninin aynısı. Yol farkının sonucu L2 eksi L1 eşittir n çarpı lambda ya da n eksi 1 bölü 2 çarpı lambda, yani lambdanın tam katı ya da rasyonel katı olarak karşımıza çıkacak. Hatırlayalım, biz su dalgalarındaki girişim deseninde yol farkının n lambda çıktığını gördüğümüzde ne diyorduk? Dalga katarı diyorduk. Artık biz hangi ifadede bulunacağız? Aydınlık saçak. O zaman toparlayalım. Yol farkı dalga boyunun tam katı ise aydınlık saçak oluşur. Aydınlık saçak katar özelliği gösterdiği için, yani iki tane tepenin veya iki tane çukurun üst üste geldiğini ifade ettiği için maksimum genlik meydana gelir. O zaman biz buraya tekrar ifade edelim. Ne diyelim? Maksimum genlik. Arkadaşlar maksimum genlik ne demekti? Su dalgalarından hatırlayalım. Yapıcı girişim demiştik değil mi? Aynı durum ışık dalgalarında da geçerli. Kullandığımız ışıklardan eğer seçtiğimiz bir noktada aydınlık saçak meydana geliyorsa biz buna maksimum genlik, diğer adıyla ne diyeceğiz değerli arkadaşlar? Yapıcı girişim. Karanlık saçak için durumu inceleyecek olursak yine yol farkını alacağız. Yol farkı eğer dalga boyunun rasyonel katı çıkıyorsa n eksi 1 bölü 2 çarpı lambda ifadesi bize seçtiğimiz noktanın karanlık saçak olduğunu ifade edecek. Karanlık saçak yine düğüm çizgisi özelliği gösterecek. Karanlık saçak oluşabilmesi için de yine bir tepe bir çukurun bir araya gelmesi lazım. Bir tepe ile bir çukur bir araya gelirse birbirini sönümleyecekleri için minimum genlik. Minimum genlik dediğimiz durum ortaya çıkacak. Biz buna başka bir ifadeyle yıkıcı girişim diyoruz değerli arkadaşlar. O zaman aydınlık saçak yapıcı, karanlık saçak ise yıkıcı bir girişim modeli karşımıza çıkarır. Şimdi biz toparlayacak olursak, eğer aydınlık saçak elde etmek istiyorsak tepe artı tepe ya da çukur artı çukur meydana getirmemiz gerekiyor. Tıpkı su dalgalarındaki girişim deseniyle aynı. Eğer biz karanlık saçak elde etmek istiyorsak bir tepe ve bir çukurun bir araya gelmesi bizim için yeterli değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bir sonraki dersimizde soru çözümü yapacağız. Şimdilik hoşça kalın.